Da çok dikkatinize değil de şuna dikkat ediyorsunuzdur. Ne yapıyor, ne ediyor? Kendinize pay çıkartmak.
Ya bana hep iyi anlıyorlarmış gibi geliyor.
Yok canım benim ya. Nerede öyle, keşke hemen iyi de anlasalar.
Oha diyorum bugün de mesela oha ne güzel şey yapıyor yapıyor filan diyorum.
Devam et. Heh, devam edelim.
Sinirim bozuldu.
Heh, hadi kaldır, ver gazını. Ver gazını hafif hafif, sakince. Bak şimdi senin anlamanda da sıkıntı yok. Senin heyecanın seni böyle yapıyor. Maşallah çok güzel anlıyorsun ama fazla bir heyecanın var. Devam edelim. Ona böyle yenik düşüyorsun. Yoksa 41 kere maşallah. Çok güzel. Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar manuel arabadayız. Öğrencimin 3. dersindeyiz. İnanın o kadar güzel araba kullanıyor ki ama çok heyecanı var. Şimdi böyle hani siz de yazıyorsunuz ya, hocam ben heyecanımı yenemiyorum. Tahmin ediyorum çoğunuz mesela öğrencim gibisinizdir. Arkadaşlar daha böyle sakin. Heyecanlanmanızın tek sebebi size şöyle şunu açıklayayım. Bir şeyleri çok hızlı ve telaşlı yapmanızdan kaynaklanıyor. Yani siz sanıyorsunuz ki buraya oturduğunuz zaman her şeyleri böyle kısa sürede tez canlılıkla hemen vites atacaksınız, hemen oraya bakacaksınız, hemen, yani bu hemen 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 olan şeylerinizi düşünürken eliniz ayağınız dolanıyor. Sizlerin sakin olması lazım. Arkadaşlar bu vitesi atarken böyle bir hemen atmak zorunda değilsiniz. Öndeki arabaya yaklaşıyorsanız bir panik yapıp ani fren yapmak zorunda değilsiniz. Devam edelim. İç dünyanızı sakinleştirmeniz gerekiyor. Tabii bunun için de bakın eşleriniz de sizin aslında sizi böyle yapan eşleriniz oluyor. Onu da söyleyeyim size. Bas hayatım, şahlandır. Bas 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 bas. Al hemen 3'e. Şimdi eşlerinizle ver gazını biraz daha. Oturduğunuz zaman arkadaşlar tamamen sizin bilinç altınızı, beyninizi falan gaz vermeyelim fazla. Evet. Gaz ver, çok gaz vermeyelim. Arabada titreme var, fark ettin mi?
Evet.
Heyecan. Al hemen 2'ye. Şimdi şurada pazarın içinden geçeceğiz. Hadi bir izleyin bakalım arkadaşlar. Şu pazarın içinden geçerken bir anlatım yapayım da. Şimdi sakin sakin. Mesela şimdi burada pazar var diye böyle iç dünyanızda bir kendi kendinize gerilmeyin. Hafif hafif devam et. Ver gazını hafiften. Harikasın. Bak böyle. Hani sana o debriyajı anlattım ya. Hadi bas debriyaja. Biri alalım bakalım. Sakin ol. Hadi debriyajı hafiften. Telaş yok. Telaş yok. Sakin. Debriyaja bas. Bak. Bir debriyaja bas. Benim dediğimi yap. Debriyaja bas. Gördün mü? Bak işte dediğim modele geçti. Arkadaşlar buralarda ne olursunuz gözünüzü sevdiğim ağır yapacaksınız. Korkmayacaksınız. Bak böyle. Daha yavaş. Kardeş sen ne yapıyorsun?
Bak şöyle tüy gibi bırakacaksın. Hafif hafif. Aferin sana. Devam ediyoruz. Ver gazını biraz daha. Bas bakalım bir. Hafif hafif yüklenmeden. Hafif hafif devam edelim. Ver gazını biraz daha. Bas bakalım şimdi. Bas. Bas bas bas. Al hemen ikiye. Şimdi eşlerinizin size yaptığı arkadaşlar. Bak bu devam edelim. Ayağını ver gazını. Şimdi araba bir titriyor. Debriyajı çok kaldırıyorsun. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Arkadaşlar, anlatımdan ziyade şimdi en çok şunu duyacaksınız benden. Sakin. Sakin ol cümlesini çok duyacaksınız. Gaz vermeyelim. Çünkü devam edelim. Öğrencim her şeyi çok iyi biliyor. Ama hani bu ayaklarınızı kaldırma olayı var ya. Yani siz şimdi derdimiz bizim gitmek şu an. Gaz verme. Şimdi biz buraya 10 dakika olduk oturalı. 10 dakikadır şu moddayız. Gitmek istiyoruz. Biz bir yere gitmek istiyoruz. Biz bir şey öğrenmek istemiyoruz şu an. Şimdi bir şey öğrenmek istemediğimiz için de anlatım yapamıyorum. Niye? Sakinleştirmem lazım. Devam edelim. Şimdi şu modda, çoğunuz o moddasınız, gaz verme. Buraya oturdunuz. Sadece gitmeyi düşünüyorsunuz. Sadece şunların içinden kurtulayım diye düşünüyorsunuz. Ama bu kurtulma olmayacak. Neden? Bitmeyecek. Arkadakinden işte taksiciden kurtulsan öndekine takılacaksın. Bir rahat ol. Ben ne dersem o. Sen bir kendini unut bakayım bir. Bir kendini unutmanı istiyorum. Ver gazını. Farkındasın. Daha hala şeydeyiz değil mi?
Evet, şu arkadaki de bir
Şu sen bana bir hislerini bir anlat bakayım bir. Bir tercüman ol bakayım bir. Ne hissediyorsun şu an? Ne yapmak istiyorsun? Bir anlat bir.
Bir yere yetişiyormuşum gibi bir hissim var.
He.
Yani geç kalmışım, bir an evvel orada olmam gerekiyormuş hissim var.
He. Bu his niye geliyor sana?
Bir de videoları izleyip izleyip ondan sonra burada bunu yapacaktım, burada bunu yapacaktım. Hızlıca yapmaya çalışıyorum. Hepsini arka arkaya hangisini yapacaktım diye orada bir sıkıntı yaşıyorum.
Evet. Heh. Bak şimdi sana şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar, videolarda bilimsel olarak, bilgi olarak ne yapacağınızı bilirsiniz. Ama canlarım bak şöyle düşüneceksiniz. O yaptığınız işlemin ayarı var, ayarı. Şimdi sen sol aynamıza dikkat edelim. Korkma, devam edelim. Sen şimdi orada debriyajı kaldıracağını biliyorsun ama gözünü sevdiğim o yolun durumuna göre onun milim ayarı var. Şimdi sen o ayağını birden kaldırırsan orada olmuyor işte. Mesela arabanın sesini duyamıyoruz. Arabada bir titreme oluyor, bir şey yapmıyoruz. Vitesi alma. Ben ne dersem onu yap. Sen hiçbir şey yapma. Devam et. Şimdi senin ben ruhunu dinginleştirmek istiyorum. Vallahi çok güzel araba kullanıyorsun. Arkadaşlar ben bir şey demiyorum, söyleyeyim size. Kendi kendine yapıyor. Çünkü maşallah güzel, yetenekli, anlamış dediklerimi. Ama ince bir püf noktası var. Ve onu sakinleştirmem lazım. Şimdi sağ sinyal verelim. Sağ aynamızı, evet şöyle. Baktık hayatım, hemen önümüz. Sakin, sakin. Gaz vermeyelim.
Şimdi önemli olan her zaman ne diyorum size? Evet, burada debriyaja bastık, ayak frenin üstünde. Bir şeyleri bilmeniz çok önemli değil. Bilinçaltınıza empoze ettiğiniz haller, durumlar sizin elinizi, ayağınızı manuel arabada özellikle etkiler arkadaşlar. Bir alalım. Şimdi mesela 10 dakikada sanki 10 saatlik yol gelmiş gibi olmuşsundur.
Aynen öyle hissediyorum.
Niye?
Kamyon şoförüymüşüm de mola verecekmişim gibi oldu.
Heh. Bak ben sana diyorum ki bir de sen diyorum bana kendini teslim et. Her şeyi önceden yapma. Ben seni rahatlatacağım, bir dinginleştireceğim, bir sakin olmanı istiyorum. Tamam mı canım benim? Şimdi mesela burada kalkarken sen arkadaki arabayı düşünürsen eyvah eyvah arkamızdaki de dibimize girmiş. Ne diyeceksiniz arkadaşlar? Problem değil. Sen ağır kalkabilirsin. Sen şu ayağını hazırla. Ondan sonra kalkışını yaparsın. Sen arkadaki bana korna basmasın diye ver gazını hafiften. Hadi harikasın. Gazı kes. Gazı kesme. Çok kaldı. Bak böyle. Ver gazını. Bas canım benim. Bas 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 bas. Heh, bas bakalım biraz daha. Bas. İyi şahlandır yokuş. Al hemen ikiye. Al canım benim. Hemen debriyajı kaldırarak ver gazını. Aferin. Bak böyle işte ya. Sakin sakin sakin. Sevgili menajerim hoş geldin Serapcığım. Gaz vermiyorum. Devam ediyoruz. Gaz vermiyorum ne ya? Gaz vermiyoruz. Bak şimdi bakın takıldım şimdi yazılarınıza. Devam ediyoruz. Gaz vermeyelim fazla. Neden gaz vermedin? Hayatım ne diyeceksin? Önümde dur. Bak gazdan çek, sen gaz veriyor. Şimdi şöyle düşüneceksin bak. Bir kendini bana bir bırak. Şimdi böyle gidiyorsun değil mi? Sen şimdi ne diyeceksin? Ben öndeki arabaya gidiyorum gazdan çekeyim diye düşüneceksin. Sen asla ben şu aradan geçerim diye düşünmeyeceksin önce. Anlaştık mı arkadaşlar? Bir arabanın yanından yakın geçerken gazdan çekeceksiniz. Bak böyle ver gazını. Çünkü şu ayarı daha ayarlayamıyorsunuz. Böyle. İlk kalkışlarında arkadaşlar, ilk kalkışlarınızda arkadaki araba bana kornaya mı basacak diye düşünürsen sen kafadan kaldın. Niye? Sen o ayağını hızlı kaldırırsın. Senin derdin gitmek. Ama sen şöyle düşüneceksin. Ben burada rahatça kalkayım. Şimdi duralım burada. Geldik kırmızı ışıkta kaldık. Bas debriyaja sonuna kadar. Bak böyle. Arkamızda da bir araba ordu var. Eyvah eyvah. Demeyeceksin tabii eyvah eyvah.
İçimden.
Şimdi önümüz arkamız dolu. Milim milim gideceğiz. Hadi canım benim.
Ayarla. Tamam bu. Hadi. Bak böyle. Güzel. Öndeki arabaya yaklaştık. Bak bu işte. Güzel. Bak nasıl alıştırmış, nasıl öğretmişim. Bak hepsini biliyor. Hadi devam et. Heh. Hadi. Bak işte bunu yaşayacaksınız. Arkadaşlar böyle. Dikkat edin. Öndeki araba ön boş diye gitmiyoruz. Doluymuş gibi. Hadi. Fren kullanmıyoruz. Hadi devam. Çok basma. Debriyajı çok basılmaz. Bak şu ayar. Aynayla da ilgilenmiyoruz. Evet bak böyle. Aynayla ilgilenmeyin arkadaşlar. Harikasın. Gidiyoruz işte milim milim. Bak böyle. Hadi devam edelim. Sen şimdi şurada arkamda ordu var, önümde de bir tane konvoy var diye gidersen şu milimliği bulamayacaksın. Evet bak böyle. Gördün mü? Şu her seferinde fren mi yapıyoruz? Hayır. Bak bu dengeyi.
Birazcık basınca yavaşladı.
Evet bak yavaşlıyor değil mi? Peki sana bir soru soracağım. Ver gazını. Bunu hissetmeden yapabilir miydin?
Mümkün değil.
Geçen ders nasıl hissettirdim değil mi?
Evet, kesinlikle.
Arkadaşlar durma hayatım, devam. Hislerinizi kullanın diyorum. Şu hareketi hissiyatsız yapamazsınız. Hangi noktada basıp hangi noktada çekeceğinizi bunu hissedin. Ruhunuza indirin. Bak böyle devam et. Şu yayalar önünüze geçerken arkadaşlar sağdan gireceğiz. Bir yaya önünüzden geçerken siz panik yapmayın. Ne olursunuz ruhunuzu dinginleştirin. Kimse sizden daha önemli değil. Kimse sizden daha kıymetli değil. Bu yol size de ait. Yani illa sen bu trafiğe çıktıysan gaz vermeyelim, devam edelim. Arkadakine göre hareket etmek zorunda değilsin. Gaz vermeyelim. Hafif hafif devam edelim. Bas bakalım biraz daha. Bas bas bas. Al hemen ikiye. Arkayı ne zaman düşüneceksin? Ani fren yapmayacaksın arkadaşlar. Gaz vermeyelim. Şimdi siz böyle giderken kendi hızlanıp da kendini kurtaracağım diye de düz gideceğiz. Ani fren yapacaksın ama işte bu sefer arkaya zarar verirsin. Sen öndekine göre hafif hafif gidersen arkadaki de sana göre uyacak. Uymazsa onun problemi arkadaşlar. Şöyle düşüneceksiniz. Senin önünde bir yığıntı var. Senin önünde bir sıkıntı var. Sen arkadaki o kornaya bastı, onun hızında gitmeni istiyor diye sen şahlanmayacaksın. Sabırlı olacaksınız. Yapacak bir şey yok. O kornaya çalacaksa çalacak. Geçmek istiyorsa geçecek. Böyle. Bir ruhunuzu dinginleştirin önce. Bir zihninizi güzelleştirin. Ayak frende insanın korkusu ve paniği bütün ellerine, ayaklarına, her şeylerine vesile olur. Bak böyle gidiyoruz. Harikasın. Bir şeyleri oturtturmadan da lütfen çok hızlı gitmeyi düşünmeyin. Önce bir hissedin ya, şu debriyajı indirin. Nereye basacaksın hayatım şimdi? Debriyaj artı fren. Neden? Freni bırakıyoruz hafif, durdurma. Bu durdurmadan. Şurada sağdan soldan arkadaşlar gelen var mı diye yavaşladık ve debriyaja bastık. Şimdi debriyajı kaldırabiliriz. Evet bak şimdi sadece neyle iniyoruz arkadaşlar? Yansıma yapıyor. Frenle. Freni de çok yapmayacağız. Bak buralarda da şunu hissedeceksin.
Şimdi illa yokuş aşağı iniyorum diye de frene de kafamıza göre basmıyoruz. Nasıl basıyoruz? Gidecek kadar. Tabii ki bu da hislerle. Şimdi bir insan ne kadar basacağını nereden bilebilir arkadaşlar? Yine ayak frenin üstünde. Evet, hafiften frenle. Mesela kırmızıyı gördük. Yavaşladık. Ta geriden ayak frende. Ta geriden ne yaptık arkadaşlar? Hafif frenle yavaşladık. Sonra debriyaj artı frenle indik. Bakın size şunu söyleyeyim. Evet, duracağız. Hemen ne yapacağız hayatım? Boşa alıyoruz. Tamam, debriyajdaki ayağımızı kaldırıyoruz. Ve frenle duruyoruz. Yansıma yapıyor arkadaşlar. Şimdi buradan biz sola döneceğiz. Sola sinyal. Acele etme. Şimdi arkadaşlar, öncelikle duracağınız zaman ışıklarda falan siz gelmeden, geriden ışığa yaklaşmadan önce yavaşlayın. Yaklaşmadan önce debriyaja basın ki zamanla biraz daha yaklaştıktan sonra basarsınız. Eşleriniz size şunu yanlış empoze ediyor. Erken basıyorsun debriyaja diyorlar. Arkadaşlar, debriyaj denilen şey arabayı hızlandıran bir şeydir. Sistemdir. Sen bu ışığa çok yaklaştığın zaman basarsan debriyaja, birden de hızlanınca korkup ani fren. Öncelikle alışırken ne yapacakmışsınız? Ya geriden yavaşlayacaksın, geriden debriyaja basacaksın. O hızlanma ayarında da freni tatlı tatlı ayarlayıp burada duracaksın. Bir alalım. Sizin tamamen gerçekten yanlış empoze ediyorlar. Çok kaldırma. Freni bırakıyoruz. Yokuş aşağı bırak freni. Bırak freni, ver gazını. Sola döneceğiz. Devam edelim. Ver gazını. Bas bakalım be. Al hemen ikiye bas debriyajı arkadaşlar. Demiş ki Sibel Hoca sayesinde yollardayım. Arkadaşlar gaz verme. Videolarımla beraber trafiğe çıkan arkadaşlar bana video gönderin. Ver gazını. Bas. Hatta o kadar çok videom da yığıldı ki onlara da paylaşacağım. Allah razı olsun, videolarımla trafiğe çıkan herkes video gönderiyor. Gönderin, paylaşacağım hepsini. Gaz vermeyelim. Ben de bunları görünce mutlu oluyorum işte, ver gazını. Hani şöyle bir şey arkadaşlar, insanın yaptığı emeğinin boşa gitmemesi, Rabbime şükürler olsun. Hani onları gördüğü zaman da mutlu oluyorum. Daha da iyi olmaya çalışıyorum. Rabbime çok şükrediyorum. Yani siz de böyle hani videolarınızı gönderin. En azından diyeyim ki ya işte öğrencim değil, öğrencimsiniz aslında da. Online sistemde de öğrencilerim varmış. Bas debriyaja. Daha yavaş. Videolarınızı gönderin. Ani yapma. Biri alalım. Ben ne dersem onu yap. Hadi tatlı tatlı ver gazını. Bak her şeylerini çok güzel yapıyorsun. Ama böyle ayarını kaçırıyoruz. Ver gazını biraz daha. Al canım ikiye, gazdan çek, debriyaja bas. Debriyajı bırakmıyoruz. Bak böyle. Debriyajı neden bırakmadık?
Tehlikeli.
Önümüzde sıkıntı vardı. Bakın arkadaşlar. Şimdi birinci vitesten 2'ye ya da 2'den 3'e alırken vites değiştirdiğiniz zaman önünüze herhangi bir sıkıntı varsa şu mesafede debriyajı kaldırmayın arkadaşlar hemen. Sanmayın ki vites attım hemen ayak debriyajdan kalkacak. Değil arkadaşlar. İyi dinleyin benim dediklerim ayak frende. Ne yapmıyormuşuz sana da söylüyorum. Bir al. Sen eller meller bir gidiyor ki arkadaşlar sanki beni gezmeye götürüyor. Beni gezmeye <laughs> götürüyor. Devam et.
Dolmuşçu dolmuş.
Al hemen ya, sakin ol, al hemen iki. Bir şey söyleyeyim mi sana? Sen şimdi burada var ya hani şey gibi olma. Bak hocam ben ne güzel kullanıyorum bir gösteri vereyim modunda olma. Anladın değil mi? Sakin sakin sakin. Yani o şeyden çık. Ellerin, ayakların, elleriniz narince gitsin buraya. Kibarca basın, kibarca çevirin. Evet, devam edelim hayatım, devam ediyoruz. Harikasın, güzel. <clears throat> Ayak frende ne diyeceğim? Bu amca kapı açar. Bak böyle işte. Bunların hesabını yapın arkadaşlar. Duran arabayı duruyor gibi düşünmeyin. Duran araba anında önüme çıkar gibi düşünün. Bakın yarın şoför olduğunuzda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Araba kullanırken iyi niyetli olmayın. Duran yaya duruyormuş gibi düşünmeyin. Bu yaya benim önüme atlar diyeceksiniz. Vallahi maşallahım var bak 41 kere. Sakin ol sadece. Bakın arkadaşlar her şeylerini kendi ve 3. dersimizdeyiz elhamdülillah ve oturduğunda inanın hiçbir şey bilmiyordu. Sakin ol demekten de bir hal alıyordu. Sakin ol canım benim, bir şey yok. İşte biraz bilinçaltında biraz arkadaşlar böyle eşiyle falan oturmuş işte biraz işte böyle eşleriniz hepiniz tedirgin ediyorlar sizi. Hadi bakalım tatlı, acele etme. Değil mi? Bak şöyle milim işte bak ne kadar yakınız.
Evet. Evet.
Heh, o bir geçsin. Şu hadi milim milim, aferin sana bak böyle. Harikasın. Bak böyle. Milim milim arkadaşlar. Devam et bak böyle.
Nereye gidiyor?
Düz gidiyoruz canım benim. Ver gazını. Acele etmeyin. Acele etmeyin. Harikasın. Heh, böyle. Düz. Şöyle. Düz.
Ha, şöyle.
Heh, bas debriyajı. Oraya gitseydik orası sağ olurdu. Debriyaj. Hafiften. Sakin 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 canım benim. Sakin sakin. Demiş ki Hacer Hanım ne diyeceğiz? Herkes deli bir akıllı. Vallahi öyle diyeceksiniz. Trafikte buraya oturan herkes, bütün şoför çok kaldırdık. Evet. Acele etme. Hadi hafiften acele etme. Kaldır abi. Çalsınlar hadi. Hafif hafif devam. Çalsın bak bir şey yok. İstop ettirdik arkadaşlar. Çalabilir canım, ne yapalım şimdi? Allah Allah. Kayma debriyaj. Bir kendini bana bir teslim et. Ben sana hepsini söyleyeceğim. Yordun kendini mübarek be.
Sen
Anam ne yoruldu ne yoruldu anlatamam size. Bir yordu ki.
Bir sakin ol, bir sakin ol. Hayatım bir sakin ol. Bak ben ne dersem onu yap. Sen sanma ki Sibel Hoca zaten tanıyorsunuz beni, devam et. Ben konuşsam dahi size müdahale edebiliyorum. Yani size diyorum ki şunu böyle yap, bunu böyle yap. Bir sakin ol bir. Al bakalım ikiye. Bas debriyaja. Arkadaşlar bu kadar. Daha hayır.
Hı.
Hata. Kendini kaçırmak istedin.
Evet. Evet, kendimi kaçırmak istedim.
Şimdi oldu mu?
Yok.
Olmadı. Bir an. Neden? Sen hiç solunu kontrol etmeden olmaz. Devam edelim. Önünüzde herhangi bir araba varsa arkadaşlar direkt kaçmayı düşünmeyeceksiniz. Özellikle de biz sağa döneceğiz şimdi. Sağa falan döneceksiniz. Şimdi biz sağa döneceğiz. Kalkıp da oraya atamayız kendimizi. Bak refleksin yanlış yönlendiriyor. Yanlış düşünceden kaynaklanan yanlışlıklar yapıyorsun. Lütfen arkadaşlar önünüzde herhangi sıkıntılı bir durum varsa direktmen kaçmayı düşünmeyin. Aynaya bakmadan direkt direksiyonu kırıyorsunuz. Evet bak böyle. Sağa döneceğimiz için hemen aklımıza sağ aynamız geldi. Hemen önümüze döndük. Evet devam ediyoruz sağdan. Acele etmeni istemiyorum. Beni bir yere götürmüyorsun. Gir sağdan. Evet hafif hafif. Bak bu arada da ne var burada? Yaya ışığı.
Durayım mı?
Tabi duracaksın. Debriyaj. Sakın da ani yapma. Evet hadi şimdi kalkıyoruz. Acele etme. Ayakların harika. Bak böyle işte. Çok güzel. Bir ne olursun rahat olsan vallahi çok güzel. Çok da açmıyoruz. Mesela şimdi devam edelim. Ver gazını. Arkadaşlar şu gelen arabalardan falan korkup da ver gazını, bas bakalım bir. Bir anda da kırmayın direksiyonunuzu. Bas canım benim. Bas bas, şahlandır bakayım be. Bas, iyi bas. Bas bas, şahlandır. Al hemen ikiye, gazdan çek, debriyaj. Hemen debriyajı kaldır. Bekleme, ver gazını. Bak burada da durdun. Sadece yokuşta işte seri olacak. Devam et. Kulağın bende olsun. Ver gazını. Mesela ver gazını. Yokuşta da ayaklarınızı düşünmeyin. Yokuş çıkarken orada bir düşünüyorsunuz. Neyi kaldıracaktım, ne yapacaktım diye, değil mi? Gaz verme. Arkadaşlar sadece yokuş yukarı çıkarken seri olun. Yokuş yukarı çıkarken nasıl seri olunur? Hemen debriyajı kaldırırsın ve gazla da devam edersin. Ama debriyajı da arkadaşlar ne kadar kaldırıyoruz? Kavramaya kadar. Bunları iyi bilin arkadaşlar. Zihninizde bilmediğiniz bir şeyi ellerinizle ve ayaklarınızla yapmanız imkansız ötesi bir şey. Evet, düz gidiyoruz. Buraya oturduğunuz zaman ne olursunuz? Ben bir gideyim, korkma, ayak frende hafiften, değil mi? Bak böyle durdurma, durdurmuyoruz, devam ediyoruz.
Seni ele geçiremiyorum ben. Sen hala kendine göre kullanıyorsun. Sakin ol. Evet, al bakalım 3'e. Bir rahat ol bakayım bir. Aldık 3'e. Bak yumuşacık. Heh, bunu da artık böyle alabilirsin. Gaz vermiyoruz. Sağdan. Neden? İtfaiye geliyor. Debriyaj, ayak freni, sakin ol. Bak böyle itfaiyemiz geçtikten sonra devam edeceğiz. Allah yardımcınız olsun. İnşallah kötü bir şey yoktur. Bak. Bir dakika bir dur.
Birde mi üç? Üçte.
Bak işte bir dakika bak. Hayatım ayak frende. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Şu 2 saniye içinde bile çok büyük hatalar yaptın. Hemen kalkmak istedin. Bir alacağım diye 3'e aldın. Niye acele ettik? Şimdi acele bir durumumuz var mıydı? İtfaiye geçtikten sonra 1-2 saniye sonra kalkarsın. Telaş yapma. Yani buraya bindin hemen çıkmak zorunda değilsin. Biz bir yarışta değiliz. Biz bir sınavda değiliz. Değil mi? Sola sinyal. Bak kendini dinginleştirmen lazım. Bir nefes al bakayım bir. Allah Allah. Okudun mu Rabbi Yesir'i? Hadi bakalım. Heh. Ne diyoruz arkadaşlar? Arabaya binince Rabbi Yesir, ve la tuassir, Rabbi temmim bilhay. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Sağdan giriyoruz. İşinizi zorlaştırmayın arkadaşlar. Evet. Sağdan devam edeceğiz. Demiş ki mesela Beradi Hanım, onun yüzünden araba kullanma hevesim kaçar arkadaşlar sağdan. Eşlerinizle yapmayın lütfen. Buraya oturan kişi sizi bak ne hale getiriyor. Bunlar hep eşinin eseri aslında. Sağdan gireceğiz. Devam edelim. Evet, gir sağdan. Devam et. Şimdi debriyaj, sakin ol, hafif hafif. Mesela böyle bir yerden çıkar, fırlama. Mesela buradan böyle bir yerden çıkarken de bilinçaltında ne var? Hemen çıkman lazım.
Hı.
Bas, değil mi? Al hemen ikiye. Duyuyor musun sen beni? Duyuyor musun beni? Sana diyorum.
Evet evet duyuyorum.
Konuş. <laughs> Ay arkadaşlar, yarım saattir ama ben kaç derstir daha, yani 3. dersimizi ele alamadım. Hala bilinçaltı, korkma. Bilinçaltı inanılmaz derecede kendi komutunda. Çık o komuttan, bir dinleme kendini. Çek gazdan, ayak frende, bas debriyaja, hafif fren. Bak dönerken bu elimizi böyle yaptık. Öbür el neredeydi? Öbür el devam et. Böyle değildi aslında da. Bak beni hiç duymuyorsun ki sen. Devam edelim. Bu yayını ben bir kaydedeyim. Daha yavaş.
Sen bende misin? Bende misin değil misin? Hiç <laughs> İskoçyalı.
Sen değil.
Hiç bende değilsin sen ya. Allah'ım ya, düz gidiyor. Nerem benle? Devam et, ver gazını. Şimdi bunu kaydetmeyeceğim de sonra kaydedeceğim. Devam edelim. Kendini bir izleyince anlayacaksın. Diyeceksin ki biri al. Allah'ım diyeceksin. Devam et. Hadi kalkıyoruz.
Bu kim?
Ver gazını.